bir gün geleceği dedi. O günün geleceğine bütün varlığımızla inandık. Veten uğrunda, veten torpalı için. Büyüden kişiye bir nefer kimi ayağa kalktı. Emre yolduk. Bir arzu olup bir üreyde döyündük. Bu arzuya kent be kent, şehir be şehir yakınlaştı. Minlerle can kurban verdik. Zefer çaldık. Bayrağımızı ucalttık. Bizi zefere aparanları bir an bile unutmadık. Zefer dalgasını veten semasına yaydık. Galip Azerbaycan oldu. Galip sen ey veten. Güdretli sen. ...azatsan... Bölünməzsən ey vətən